Tekrardan ben arkadaşlar. <laughs> Başka kimse olmadığı için hep ben. Şimdi elimizde Toshiba bir televizyonumuz var. Gıcır gıcır. Ses var, görüntü yok. Model numarası 43 Lale Lale 2 Adana 63 Diyarbakır. Televizyon hakkında, yani elektronik cihazlar hakkında bilgi isterseniz, merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Belki biraz geç cevap verebilirim işlerimin yoğunluğuna göre. Ondan dolayı özür dileriz. Bu üst kapak. Tabii bu Toshiba diyoruz ama bunlar genellikle Vestel oluyor. Vestel besleme, Vestel anakart kullanıyor. Onu gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Vestel çıkıyor karşımıza. Şurada da Vestel. Yani Toshiba'yı Toshiba diye almıyorsunuz. Vestel cihazı diye düşünün. Toshiba'nın orijinalleri pahalı ve kaliteli oluyor. Bunlar yani piyasa malı diyeyim. Yani burada amacım Vestel'i kötülemek değil ama gerçekten de kaliteli bir mal değil. Bu şeyler genellikle panel arızası da verir. Ona dikkat edin. İşte gördüğünüz hemen parça kırılmış içinden. Yani önceden kırılmış da. Şu vaziyette. Her yere bir de sıkıştırmışlar. Böyle bir tane de burada. 4 tane vidamız da böyle. Unutmuşuz.
Alayım. Ya bir tane yeter. Şöyle jopları da yukarıya doğru. Şunlar tehlikelidir arkadaşlar. Yırtılmayacak. Buralardan sökülmeyecek. Şunlara bir aksilik olduğu zaman bunlar çizgi atar yukarıya doğru. Bilginiz olsun. Genellikle hanımlar bunlara fıs fıs sıkar. Fıs fıs sıktıktan sonra bir sene sonra, 6 ay sonra veya 2 sene sonra buraları şey yapıyor. Çürüyor. Ondan sonra çizgi atmaya başlıyor. Veya evde çocuk varsa, torun varsa onlar elinde fıs fısla akıyor. Yani şöyle alıyoruz. Şöyle tutarsan ortadan tut. Tamam. İndir. Tamam. Bak şuradan şundan sonra hemen koruma altına alalım. Bu da böyle. Şimdi bakalım hangisi yanıkmış görelim. Şu kabloları ayıralım. Artı eksisi hangisi?
Heh. Bu sağlam gördüğünüz gibi. Buraya gelelim. Bakın bu da sağlam. Gördüğünüz gibi. Bakın bu da sağlam. Ama buradaki olay nedir biliyor musunuz? Şimdi ekran geliyor ve gidiyor. Yani bu ledlerden biri arızalı. Yani şey yapıyor. Yandığı zaman sönüyor. Yani yüksek voltaja maruz kaldığı zaman sönüyor. Şimdi bunları değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar değiştirdik. Çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi hepsi çalıştı. Şimdi yavaş. Şunları da sökelim. Ay ay. Tamam, bu da tamam. Şimdi bakalım.
Şunu çıkartalım. Bunlar da neyle kaldırdık derseniz, şu cam şeyleri var ya, onlarla çalışıyoruz. Büyük ekranlar için büyük vakumlarımız var. Bunlar küçük ekran, bunlar problem değil. O yüzden pek şey yapmıyoruz bunlarla. Gördüğünüz gibi Toshiba geldi. İşte LED var böyle. Ana sayfa. Tamam bu. Başka bir yerinde leke falan. Bu da böyle. Şunu alalım. Ondan önce şurada bir parçası vardı. Tamam Arzu Hanım, dur dur. Burası. Tamam, çalıştır. Şimdi arkadaşlar, müşterilerde aynı modelden iki tane oluyor. İşte yaptığınızda yine bozuldu, ayakları yapıyorlar. Biz bunları hep deneyimlenmiş olduğumuz için artık etiket koyuyoruz, tarih koyuyoruz. Değiştirdiğimiz ledlere 6 ay, 1 sene garanti veriyoruz. Ondan sonra yani Allah. Toshiba yazısı da çıktı. Bunu da bağladığımızda gördüğünüz gibi
İsrail'in Sumud filosuna saldırmasına böyle tepki gösterdi.
Sumud filosu açıklaması Erdoğan'dan.
Baskını lanetliyorum derken Umut yolcularının yanındayız ifadesini kullandı.
Bu saldırı soykırım kadrosunun Gazze'deki insanlık suçlarını gizlemek için nasıl bir cinnet halinde olduğunu bir kere daha ispat etmiştir.
Bir televizyonumuz da ÇAĞTEK BİLİŞİM olarak sonlandırılmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öncelikli gündemi Sumud filosuna yapılan baskıydı.
İnşallah müşterimiz memnun kalır. 6 ay garantisi var zaten.
Ankara gelişmeleri yakından takip ederken Dışişleri Bakanlığı gözaltına alınan Türk vatandaşları için harekete geçti.
Bilginiz olsun. Bizden uzaklarda değilseniz bizi tercih edebilirsiniz.